Şimdi Ayasofya'nın kaderinde rol oynayan bir adam Beyşehir'in bakın ara sokaklarında gezmiş böyle bir adam.
Kesinlikle. Bir de öyle şey de değil.
Yani
Eşek üstünde gezmiş.
tabii doğru, doğru.
Amenna tabiyle gerçekten yani.
Doğru. Akşehir'de böyle bir fotoğrafını hatırlıyorum ben de eşeğin üzerinde.
Evet, eşeğin üstünde ben de rastlamıştım ona.
Doğru, doğru. Çakmak Kızı'nın Söğütleri, Medine Kuyusu, bak aklıma ilk gelir veren yani Nomen'in öldüğü dere, bu Hacı Armağan dediğimiz işte Hacı Akif Adası, yani böyle şahıs isimleri tabii ki bir yerlerde anılıyor.
Hacı Armağan mesela. Hacı Akif'e.
Belki İskender'le ilgili bir kişi böyle orada rol oynamış birisi olabilir. Beyşehir'in ilk yapacağı iş oradaki dehlizlerin temizlenmesi, açılması.
Kesinlikle dehlizlerin açılması gerekiyor.
Çünkü şu anda Eşrefoğlu Camimiz bizim göz bebeğimiz, müthiş bir ziyaretçi alıyor.
Hı hı.
Çok ilgi var.
Yani Eşrefoğlu Beyliği'nin mezarlığı. Bizim evimiz de diyor caminin içindeydi, mezarlığın içindeydi ve oradaki sizin dehliz dediğiniz tünellerden diyor, babalarımızdan duyduğumuza göre diyor adaya bile çıkan tünel olduğunu söylüyor.
Allah.
Bu ilginç bir iddia.
Evet, onu hep duyarız biz.
Ha, yani ada ve
Evet, adaya, hangi adaya? Kız Kalesi, Kız Kulesi'dir muhtemelen. Orada da bir
ama hocam suyun altından nasıl ya da o dönemde su var mıydı? Evet, medyaalem izleyicileri, yeni bir şehrin güncesiyle yine karşınızdayız. Abim, dostum, arkadaşım Mustafa Arslan'la beraber Beyşehir'in saklı bir cennetinden size sesleneceğiz bugün. Beyşehir Bungalov Evleri. Evet abi, geçenki programda bayağı bir sorular, yorumlar aldım ben. İskender konusunda bayağı bir danışan oldum, merak vardı.
merak var diyorsun.
Gerçekten İskender geldi mi, gelmedi mi? Ben de tabii notlarımı buna göre aldım. İbrahim Hakkı Konyalı'nın söylediği üzere Ramsay'dan atıfla geçmiş olabileceğini, özellikle doğu, güney bölgeden geçmiş olabileceğini söylüyor. Bu konu hakkında ne diyorsun?
Şimdi Fatih'im, İskender, Büyük İskender biliyorsunuz 334 yılında Anadolu üzerinden bir sefere çıkıyor.
Evet.
Perslere öç alma seferine çıkıyor. Tabi bu orada Granikus Savaşı'nda Pers ordusunu önce bir yeniyor. Yani buraya kadar getiren süreçten kısaca bahsedeyim diye. Ondan sonra tabii bu Batı Anadolu kentlerini yavaş yavaş kimisi teslim oluyor, kimisini alıyor. Mesela Efesos'a geliyor. Efesoslar da tabii gururlarına düşkün insanlar. İskender de kudretli İskender, Pers ordusunu daha yeni yenmiş. Ona da bir şey diyemiyorlar.
Evet.
Ne yapalım, ne yapalım diye düşünürlerken şöyle bir çözüm buluyorlar. Ya diyorlar, hiçbir tanrının bir tanrıya şey yaptığı görülmüş müdür diyorlar. Yani İskender'i tanrı mertebesine koyarak İskender tabii bunu anlıyor.
Tanrı konumuna getiriyorlar, evet.
Çok zeki bir komutan, devlet adamı ve şey yapıyor. Onların da bu kıvrak diplomasisine hayran kalıp yoluna devam ediyor.
Hı hı.
İşte Miletos'u, Halikarnassos'u şey yaptıktan sonra, kuşattıktan sonra Faselis'e geliyor. Faselis de Antalya, Batı Antalya, Kemer taraflarında tabii ki Aspendos, Faselis'e gider.
Fasalis Antalya'daki.
Türkiye ile Pamfilya sınırındadır bu kentler.
Evet.
Tabii o dönemde biz Antalya'dan bahsediyoruz ama Antalya M.Ö. 150 civarlarında Attaloslar tarafından kuruldu. Biz 334-333 yıllarında olaylarından bahsediyoruz. Antalya yok ama Antalya'nın yerine tabii ki Perge var o dönemde.
Side'ye de eski Antalya denildiğini duydum ben.
Side şöyle aslında eski Antalya deniyor da şimdi bir liman kenti olarak Perge içeride biraz.
Evet.
Bu Aksu Irmağı'nın olduğu yerde biraz içeriye gitmek gerekiyor ama Side daha önemli bir liman. Yani nasıl anlatayım ben? Antalya'nın şu andaki konumunu o dönemde Side karşılıyordu.
Side karşılıyor.
Hatta Strabon Side'nin korsan pazarı olduğunu, resmi olarak köle pazarı pardon, korsanların getirdiği kölelerin satıldığı yer olarak şey yapıyor. Neyse İskender Perge'ye ilerliyor. Yalnız orada tabii ki İskender'in bazı şeyleri oluyor. Şansının yaver gitmesi gibi. Mesela Faselis'le Antalya arasında benim anladığım bir geçit var.
Evet.
Bir grup askerini dağlardan gönderiyor. Trakyalı'nın bir birliği var. Klimaks dedikleri bir yol yapıyorlar. Basamaklardan oluştuğu anlaşılıyor bu yolun.
Hı hı.
Kendisi de güney rüzgarlarındayken kapalı ama kuzey rüzgarları estiği zaman açılan, hani denizin suyunun kıyıya vurmadığı zamanlar açılan bir yoldan işte Perge'ye varıyor. Perge'den Aspendoslar gelip teslim oluyor. Side'yi almaya gidiyor. Ben Beyşehir'e yaklaşmadan önce geçtiği yerleri anlatmak babından böyle oralardan alıyorum.
Hı hı.
Sonra Side'den sonra Silyon'a gidiyor. Burası Perge ile Aspendos arasında biraz daha kuzeyde bir antik kent. Yalnız bu Silyon'a gidince Aspendoslular anlaşmalarına rağmen, kenti teslim etmelerini teklif etmelerine rağmen bundan cayıyorlar. İskender geçti gitti diye herhalde biraz korkuyorlar.
Neden?
Sonra İskender tekrar geri dönüyor. Tabii 30 bin kişilik ordusu var. Hemen iç kaleye geçiyorlar bunlar, Akropolis'e, halk. Orduyu görünce korkuyorlar. Bu sefer şey diyorlar, tekrar bir barış teklifi sunuyorlar. İskender bunları iki katına çıkararak istediği fidyeyi, vergileri bunu kabul ediyor.
Vergileri.
Daha sonra kuzeye, batıya, biraz daha batıya Termesos'a gidiyor. Termesos'u kuşatıyor ama çok zaman kaybedeceğini inandığı için oraya vazgeçiyor, Ağlasun'a hareket ediyor. Sagalassos'a geliyor. Şimdi Sagalassos batıda kalıyor.
Sagalassos.
Yani nasıl diyeyim ben size, Beyşehir Gölü'nden bayağı batıda Sagalassos. Sagalassos'a gittiğini biz biliyoruz.
Hı hı.
Daha sonra antik kaynaklar Arianos, bu İskender'in ölümünden işte 300, 350, 400 yıl sonra yazmış zaten kitabını.
Evet.
Askanya Gölü kenarından gidiyor, Apamea'ya gitti diyor. Askanya Gölü dediği de yöre halkının tuz elde ettiği göl dediği Burdur Gölü. Biliyorsunuz o göller Acıgöl'le beraber sodalı, oradan tuz çıkarıyorlar.
Burdur Gölü.
Yani antik kaynaklar böyle diyor. Oradan zaten Gordion'a gidiyor. Sonra Ankira'ya gidecek. Sonra Gülek Boğazı'ndan Tarsus'a inecek falan. Ama Beyşehir'e geldiği konusunda bir bilgi yok benim bildiğim. Evet.
Kroniklerde yok. Ben de bayağı baktım geçenlerde programdan sonra.
Evet. İbrahim Hakkı Konyalı neden böyle bir şey demiş olabilir? Şimdi İbrahim Hakkı Konyalı benim tabii ki bence gelmiş geçmiş en iyi Türk tarihçilerinden birisi. Yani muazzam bir arazi bilgisi var.
Kesinlikle.
Epigraf, yani onun sayesinde biz
Epigraftır aynı zamanda. Bu arada ilginç bir bilgiye ulaştım ben. Müze yapılması döneminde Ayasofya'da minareleri yıktırma kararı alınıyor. Ama Konyalı merhum verdiği bir dilekçeyle minareleri kurtarıyor. Yıkılmıyor.
yani şimdi bu muazzam bir şey, bak bu söylediğin şey.
Kesinlikle.
Şimdi Ayasofya'nın kaderinde rol oynayan bir adam Beyşehir'in bakın ara sokaklarında gezmiş böyle bir adam.
Kesinlikle. Bir de öyle şey de değil.
Yani
Eşek üstünde gezmiş.
tabii doğru, doğru.
Ameyen tabiyle gerçekten yani.
Doğru. Akşehir'de böyle bir fotoğrafını hatırlıyorum ben de eşeğin üzerinde.
Evet, eşeğin üstünde ben de rastlamıştım ona.
Doğru, doğru. Zorla dağlarda, zorla dediğim yani zor şartlarda dağlarda gezmiş, şey yapmış, yabancı dil bilgisi var.
Kesinlikle. Teknolojik imkanı yok, hiçbir şey yok.
Evet, tabii tabii.
Sadece bir kalem kağıt.
Benim çok imrendiğim, kendisinden yani böyle gurur duydum. Yani onun keşke biz onda biri olabilsek. Yani hem Ayasofya'nın geleceğiyle ilgili bir şeyde ön plandasın Türkiye tarihi bakımından, hem dünya tarihi bakımından, hem de Beyşehir'de böyle bir mevki adı üzerine şey yapıyorsun.
Tabii tabii. Net hükümler de verebiliyor yani.
Bunda benim anladığım Ramsay'in çalışmalarından okuyarak, çünkü Ramsay'in Beyşehir yöresinde çok, özellikle Yalvaç bölgelerinde falan da çok çalışmış bir insan bu. 1890 yılında tarihi coğrafya kitabı yazıyor Anadolu'nun, Küçük Asya'nın. Daha sonra 1920'li yıllarda bu Türkçe'ye çevriliyor. 60'lı yıllarda biraz daha sadeleştiriliyor. Tabii o zaman harf inkılabı falan yok. O kitap o günün şartlarında bazı 1890 yılının lokalizasyon önerileri zaten günümüzdekilerle farklı. Eğer o kitabı doğrudan sen okursan bazı şeyleri farklı yerlere, mesela şöyle bir örnek vereyim ben. Ambla'da bizim biliyorsun bu Seydişehir'le bizim aramızda Asardağ dediğimiz Kızılca, Kavakköy'ün arasında bir antik kent.
Evet. Kavakköy'ün arasındaki antik.
Strabon bahsediyor 2000 yıl önce bundan. Onu Gelendost aramış Ramsay. O kitabında Gelendost olabilir diyor. Şimdi Ambla'da neresi?
Abla da doğru.
Gelendost neresi? Beyşehir'in Mistiye olduğunu daha 60'lı yıllarda Elin Hall bir yazıt bulacak.
Hı?
Onunla biz öğreneceğiz. Bence böyle bir şey ama bu yer ismi nasıl kalmış olabilir diye ben de hep düşünüyorum. İskender çok ilginç bir isim. Belki İskender adında, çünkü İskender bizim Orta Asya coğrafyasında da çok
Ama dönemin kroniklerinde öyle isimler pek rastlanılmadı.
yok öyle isimler.
Acaba şey düşünüyorum hocam, şimdi bizim de halk edebiyatında şu var. Mesela şimdi günümüzde bunu Instagram ve Twitter karşılıyor. Birinin üstünden bir kişiyi kötüleme ya da yüceltmek için Twitter ve Instagram kullanılıyor sanal ortamda.
Evet.
O dönemin Twitter ve Instagram'a atıyorum mesela Nasrettin Hocalar, İncil'i Çavuşlar vesaire. Acaba böyle bir insanlara korku vermek ya da güven vermek adına böyle bir şeye girişildi mi? Çünkü biliyorsun genetik kodlar asırlar geçse de çağlar değişse de bir şekilde aktarımı sağlanıyor.
Düşünceme göre de ben buna inanıyorum zaten.
Evet. Mesela ben bereket tanrısını tespit etmiştim hatırlarsanız.
Evet, evet. Yani bizim atalarımızın genetik kodlarına göre bir şeyi farkında olmadan bile yer ismi olarak bir isim verme konusunda bunu şey yapıyoruz.
Kesinlikle.
Ama şöyle bir şey de olabilir. İskender adında birisi böyle bir rol oynamış olabilir. Çünkü kişi isimlerinin geçtiği çok yer var Beyşehir'de.
Evet. Evet.
Yani Çakmak Kızı'nın Söğütleri, Medine Kuyusu, bak aklıma ilk gelir veren yani Nomen'in öldüğü dere, bu Hacı Armağan dediğimiz işte Hacı Akif Adası, yani böyle şahıs isimleri tabii ki bir yerlerde anılıyor.
Hacı Armağan mesela. Hacı Akif'e.
Belki İskender'le ilgili bir kişi böyle orada rol oynamış birisi olabilir. Hatta Ramsay buralara geliyor. Tabii Beyşehir'i dolaşıyor.
Hı hı.
1800 yılların sonlarında geliyorlar.
Tabii tabii tabii.
Belki o dönemin önde gelen işte okur yazar kesiminde bu konudan bahsetmiştir. Burada kamp kurdu. Çünkü bakıyor adam, bunlar antik kaynaklarda okudukları şeyleri, mesela diyor ki Strabon, büyüğü Karalis, küçüğü Trogotis olmak üzere diyor, iki tane göl bulunur diyor. Şimdi buraya geliyor.
Karalis burası.
Karalis Beyşehir Gölü. Seydişehir Gölü'nde 30 kilometre sonra görünce Suğla Gölü'nü Seydişehir'deki, ha diyor tamam bu burası diyor.
Evet.
Böyle bir lokalizasyon çalışması yapılıyor.
Kesinlikle.
Şimdi içeri şehirde bizim bir etrafı surlarla çevrili bir neyimiz var? Kentimiz var. İçeri şehir değil mi? Beylik merkezi. Nerede kalmış olabilir? Bu da antik yolun üzerinde, Via Sebastian üzerinde belki burası da.
Burada zaten Konyalı da şu öngörüyü getiriyor. Eşrefoğlu Süleyman boş bir arazi değil, Viran'ın üstüne şehrini kurdu.
Tabii orası bir höyük zaten.
Evet.
Onun altı bir sondaj çalışması da yapılmıştı.
Hı hı.
Beraber de gezmiştik. Beyşehir'in ilk yapacağı iş oradaki dehlizlerin temizlenmesi, açılması.
Kesinlikle dehlizlerin açılması gerekiyor.
Çünkü şu anda Eşrefoğlu Camimiz bizim göz bebeğimiz, müthiş bir ziyaretçi alıyor.
Hı hı.
Çok ilgi var ve bunu da biz gerçek şeyini göstermemiz lazım. Yani bu sadece içeri şehir camiden ibaret değil. Bunun tabii ki hamam var, bedesteni var, kapısı var.
Kesinlikle. Hatta çok eskilerden, babaannem 100 yaşında bu arada. Babaannemden duymuştum ben. O caminin altına bizim diyor eskiden diyor caminin bu tarafta şimdi maalesef tuvaletin olduğu, affedersin tuvaletin olduğu kısımlar hazire. Yani Eşrefoğlu Beyliği'nin mezarlığı. Bizim evimiz de diyor caminin içindeydi, mezarlığın içindeydi ve oradaki sizin dehliz dediğiniz tünellerden diyor babalarımızdan duyduğumuza göre diyor adaya bile çıkan tünel olduğunu söylüyor.
Allah.
Bu ilginç bir iddia.
Evet, onu hep duyarız biz.
Ha, yani ada ve
Evet, adaya, hangi adaya? Kız Kalesi, Kız Kulesi'dir muhtemelen. Orada da bir
ama hocam suyun altından nasıl ya da o dönemde su var mıydı?
su var mıydı?
Bir sualtı projesi.
Sualtı projesi, yani suyun altından göl tabanının altına kuru bir zemin buldular mı? Ama ben bu tür şeyleri böyle ecdada yakıştırılabileceğini de düşünüyorum. Yani ecdadımız bunu yapmıştır.
Kesinlikle.
Ama neden yapmıştır? Yani bir taraftan da o kadar tüneli kaçmak için geri, yani bizler çok geri çekilmeyi bilmeyen bir ulusuz. Yani bunu belki ta Kurtuluş Savaşı'nda biz becerebildik. Yani Sakarya'nın öbür tarafına kadar geri çekilmeyi.
Hı hı.
Bizler geri çekilmeyi çok becerebilen bir şey değiliz. O beni biraz da şey yapıyor. Adaya kadar muhtemelen kaçma tüneli bu. Yani çok konduramıyorum diyeyim artık ama onun altı tünel dolu.
Evet. Bir de şey de söylüyorlar hocam, dönemin kalesinin arkasına kadar uzanan tüneller, zaten tünellerin boyunu gördüyseniz ki gördünüz, atlı bir askerin geçebileceği büyüklükte bir tünel.
Evet. Evet, onun girişi öyle büyük gözüküyor.
Hı hı.
Tabii ki nereye kadar gidiyor?
Ama işte ilerleyen yerlerde
Ben hala olduğuna inanıyorum onun. Yalnız şöyle bir şey de yapılması lazım bence. Tarım İlçe Müdürlüğü'nün o garajın arka tarafında o sur duvarı galiba eski kent, onun kalıntıları duruyor.
büyük bir ihtimalle sur duvarı. Hı hı.
Emniyet Müdürlüğü'nün o yeni yapılan Şu anda arkada bir sağlıkla ilgili tam hatırlamıyorum ama onun arkasından mesela evet, sağlık ocağı, orada da ben duvar kalıntılarını biliyorum.
Oraya sağlık ocağı yapıldı.
Tabii ki bunlar ilerleyen aşamalarda ben muhakkak onlara sıra geleceğine inanıyorum. Gelmeli de zaten.
Evet canlar, bu bölümde İbrahim Hakkı Konyalı ve İskender'i işledik. Bir dahaki bölümde Via Sebastia bölümüyle sizlerin karşısına geleceğiz. Şimdilik hoşça kalın.